Bu gönlümde bir tanedir, kala kala Hasan Kala. İnsanları fırtınadır, kala kala Hasan Kala. Kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala. Tizgi kalaya çok yakın, gidin Ketivan'dan bakın. Tepeciye altın takın, kala kala Hasan Kala. Kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala. Şu akanın ballı tası, nerede kaldı kal bulası? Her tevin güzel havası, kala kala Hasan Kala. Al var bizim güneşimiz, var oynuyor dadaşımız. Esendere kardeşimiz, kala kala Hasan Kala. Kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala. Serçe boğuz kurnucu var, Ezirmi'nin sarnıcı var, Asbuğanın çermiği var. Kala kala Hasan Kala, kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala. Gındığıya gidek yaya, Ekre'yi görmektir gaye. Yeniköy'den Kızılca'ya, kala kala Hasan Kala, kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala. Çakmağımı çakamadım, yukarıya çıkamadım. Tortanayan bakamadım, kala kala Hasan Kala, kala kala Hasan Kala, ne güzelsin Hasan Kala.
Efsemceden Hekabat'a, sülücülü binmez ata, tanışmanlı yapmaz hata, kala kala Hasan kala, kala kala Hasan kala, ne güzelsin Hasan kala. Hacı Salih köyün derde, Nene Hatun çok ileride, Pusu dere çukur yerde, kala kala Hasan kala, Uzun Ahmet çukur yerde, kala kala Hasan kala. Ücümüden sür bahana, sülücülü, ücümüden sür bahana, taşlı güney miyadına, tumar erdi muradına, kala kala Hasan kala, kala kala Hasan kala, ne güzelsin Hasan kala. Çakmağımı çakamadım, yukarıya çıkamadım, tortana yan bakamadım. Kala kala Hasan kala, kala kala Hasan kala, ne güzelsin Hasan kala. Köprü köye köprü kurdum, ben gönlümü oraya verdim. Aşık Burhaniye sordum, kala kala Hasan kala, kala kala Hasan kala, ne güzelsin Hasan kala.